Teşekkür ediyorum programımıza davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet.
Daha önce iklim değişikliği elbette gündeme getirilirdi ama bu nispette konuşulmaz, bu nispette önemi anlatılmazdı. Son yıllarda yapılan çalışmalar iklim değişikliğinin bütün yeryüzünün görünümünü değiştirdiğini, bundan sonra çok daha hızlı ve ciddi bir biçimde değiştireceğini, bir felaketler silsilesi halinde varlığını hissettireceği yönünde. Bizde neler yapılabilir? Üzerimize düşen pay bu noktada nedir? Sorumluluğumuzu nasıl yerine getirmeliyiz sorusunu size soralım, bize yol gösterin istedik Sayın Acaray.
Evet, 5 Haziran Dünya Çevre Günü olarak 1972 yılındaki Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı'ndan beri bütün dünyada ülkeler yeknesak bir şekilde gündemlerine aldılar. Çevre tabii ki gündelik dilde kullandığımızda